Arkadaşlar videoma hoş geldiniz. Bugün Fakirden Zengine Abuzer'in on altıncı bölümüyle karşınızdayım. Bayağıdır çekmiyordum. Özlemişim valla. Abuzer gel bir sarılalım kardeşim.
Sarılalım abi.
İşte gerçek kardeşlik budur. Aa, telefonum çalıyor lan. Allah Allah. Bir en son ambulans görevinde çalmıştı. Bir de şimdi çalıyor. Bakayım mı? Alo, kiminle görüşüyorum?
Merhaba kardeş. Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Kim aramıştınız?
Ben Huzeyfe'yi aramıştım.
Evet benim, buyurun.
Seninle acil bir şekilde buluşmamız lazım kardeş. City bir Starbucks'ın önünde bekliyorum seni.
Tamam da sen kimsin?
Orada görüşeceğiz kardeş.
Oğlum telefonu da kapadı. Abuzer yine bizi bir macera bekliyor galiba oğlum.
Maceraya her zaman varım abi. Yeter ki aksiyon dolu olsun.
O zaman Starbucks'ın önüne gitmeden önce, pardon, Starbucks'ın önüne gitmeden önce videoyu beğenip daha fazla Fakirden Zengin Abuzer gelmesini sağlayabilirsiniz. Optimus Prime bugün hastalanmış. Ona değişik şeyler olmuş. O yüzden like isteyemeyecek. O yüzden ben isteyeyim bari. Like atın. Şöyle kara şimşeğimizi alalım. Bakalım bir gidelim. Bizden ne istiyormuş? Bakalım bu adam bizden ne istiyormuş? Dolandırıcı mı? Değil mi? Neden bizi istiyor? Hiçbir fikrim yok.
Abi bizi kaçırmasınlar. Dikkat edelim ya.
Abuzer bir şey olmaz oğlum ya. İki tane koca adamlarız. Sıkıntı yok.
İyi madem abi. Kendimize güvenelim bari.
Evet, mekana da geldik. Bunun arkasını söylemişti. Hemen arkasına dolanalım. Bakalım bizde derdi neymiş. Aynen, tam olarak burada. Bu ne oğlum, sakallı bir tip. El kol hareketi yapıyor bir de. Selamun aleyküm.
Aleykümselam Huzeyfe kardeş. Beni tanıdın mı?
Çıkaramadım seni tam olarak.
Ben liseden arkadaşın Ahmet. Beni nasıl tanıyamazsın?
Ha, Sümüklü Ahmet mi?
Öyle de demezsek iyi olur. Huzeyfeciğim, raconumuza ters.
Sen çok değişmişsin ya. Hiç tanıyamadım seni.
Ya öyle, hayat yoruyor bizi be. Yapacak bir şey yok.
Bizi neden çağırdın Ahmet?
Şimdi Huzeyfeciğim, ben mafya babası oldum. Buralar benden sorulur. Benim en iyi adamlarım şu an büyük işlerde. Bana güvenilebilecek bir adam lazım.
Yani Abuzer'le biz ne alaka?
Abi ben bu adamı hiç sevmedim ya. Niye böyle konuşuyor?
Abuzer, bu adamlar böyle konuşur. Boş ver, sen birazdan biz de öyle konuşmaya başlarız. Bu ortama girince konuşma böyle olacak.
Neyse, sadete geleyim. Benim iyi bir şoföre ihtiyacım var. Abuzer'in de iyi şoför olduğunu cümle alem herkes biliyor. Benim bugünlük adamım olur musunuz?
Ahmet sen iyi çocuktun, iyi de bir dostluğumuz vardı. Seve seve yardım edebiliriz.
Bu işin sonunda yüklü miktar para da alacaksın. Cebini de dolduracağız. Merak etme sen.
Ya para çok da önemli değil ya.
Abi önemli olmaz olur mu ya? Beş kuruş paramız yok.
Haklısın Abuzer, haklısın. Direkt bence kabul edelim. Biz kabul ediyoruz. İş ne peki?
Benim adamlarımdan bir tanesi hapishaneden bugün çıkacak. Onu hapishanenin kapısından alıp benim evimin, mekanımın önüne kadar getirmenizi istiyorum. Sağ salim hiçbir şey olmadan evimin önüne gelmesi lazım.
Tamam yaparız, sıkıntı yok.
Ama dikkat edin, karşı çetenin üyeleri sıkıntı çıkarabilir. O yüzden yanına iki üç eleman daha vereceğim. Kendine bir takım elbise çek, güzel de bir araba çek. Bir saat sonra sizi mekanımda bekliyorum.
Tamamdır Ahmet. Biz görevi aldık. Layığıyla yapacağız inşallah. Hadi Allah'a emanet.
Allah'a emanet kardeşim. Görüşürüz.
Hadi bakalım abuzer. Başımıza işte aldık.
Abi sence mafya ile çalışmak doğru bir karar mı?
Abicim yapacak bir şey yok. Benim liseden arkadaşım gayet de iyi birisiydi. Bu işlere karışmış ama e, bence çok kötü de bir iş yapmayacağız. Hapishaneden çıkaracağız adamı sonuçta. O yüzden e, bir sıkıntı olmadan yaparız ya. Şimdi o zaman gidelim bir araba alalım altımıza. Takım elbisemizi alalım. Mafyalığa başlayalım.
Hangi arabayı alacağız abi?
Vallahi şöyle güzel lüks bir araba hoş olabilir. Audi olur, B M W olur. E, fark etmez yani. Bence bu Merso işimiz için gayet ideal. Zaten on beş liraymış. on beş liraya içecek bile alamıyorsun. Direkt bunu satın alalım. Aracımız hayırlı uğurlu olsun.
Güzel şekil oldum.
Evet abim, mis gibi oldun. Zaten sana şimdi bir takım elbise de alacağız. Hatta gel alalım. Bu takım baya bir Abuzer'e yakıştı. Bunu satın alalım. Şuradan bin coin alıyorum hemen serisinden. Abuzer'i mafya yapmak için baya bir para harcamamız lazım. İlkini aldık. Kunduramızı altımıza çektik. Şöyle pantolonumuzu da alalım. Şöyle bir adet de şapkamızı da takalım. Abuzer yakıyorsun oğlum.
Eyvallah abi. Sana özenmeye çalışıyorum.
Sen ne mütevazi bir çocuksun ya. Hemen bunu da satın alalım. Öf öf. Yakıyorsun Abuzer ha. Araba da çok yakıştı oğlum sana. Hemen rengini ayarlayalım. Zaten siyah yapacağız. Hafif parlak bir siyah olsun istiyorum. Bir adet de şöyle bir jant. Camlar full siyah. Abuzer seni maalesef göremeyeceğiz ama camlar siyah olmadan olmaz. Far rengi olarak da sarıyı tercih ettim. Kaliperler de beyaz olsun. Hemen süspansiyonları biraz basalım. Hemen şuraya bir özel plaka yapalım siyahın üstüne. sıfır sıfır A B iki yüz üç yaptım. Böyle farklı bir plaka güzel olacaktır. Şöyle bir tane de çakar alalım. Aynen böyle. Mis gibi olduk lan. Tamam, artık toplantıya gidebiliriz. Toplanacağımız mekan şu tamirin arkası. Şöyle çakarlarımızı söndürelim. Mekana doğru girişimizi yapalım. Aynen, hepsi burada bekliyor zaten adamlarıyla beraber. Adamlar in bakalım.
Abi kendimi çok havalı hissediyorum ya. Mükemmel bir şey mafya olmak.
Öyledir abim, öyledir ama dikkat edelim ha. Sıkıntı çıkmasın sonra. Selamun aleyküm.
Aleykümselam Huzeyfe. Hoş geldin kardeşim.
Hoş bulduk. Adamları hazırlamışsın.
Aynen kardeşim. Hepsi senin emrin altında. Öl de ölsünler, yat de yatsınlar.
Tamamdır Ahmet. O zaman biz hapishaneye doğru gidelim.
Tamamdır. Adamlarım seninle eşlik edecek. Allah kolaylık versin.
Hadi o zaman Abuzer binelim. Adamlar da zaten bizde eşlik edecektir. Of of of. Oğlum çok havalılar lan. <laughs> Neyse dur. Ciddiyeti bozmayalım. Ciddiyeti bozmayalım. Çakarlarımızı yakalım. Şöyle bir sağ bir sol olacak şekilde. Aynen. Hadi bakalım. Sağ sinyalimizi verdik. Acelemiz yok. Yavaş yavaş gidelim. Mafya olmak böyle bir şey Abuzer. Yani hep birlikte yoldaş dost oluyorsun. Ahmet'in ne yaptığı çok umurumda değil. Biz onun verdiği görevi yapalım. Paramızı alalım. Bu işten çıkalım. Bir sıkıntı olmazsa inşallah doğru düzgün bir şekilde görevimizi yapacağız. O zaman City bire girdiğimizde görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, City bire girişimizi yaptık. Şu anlık hiçbir sıkıntı yok. Gayet düzgün bir şekilde hapishaneye doğru gidiyoruz. Karakol hemen şurada zaten biliyorsunuz. Şöyle geçelim bakalım. Diğer agalar da gelsin. Araçlarını koysun. Dörtlüleri yakalım.
Herkes burada beklesin. Biz içeriden mahkum alıp geliyoruz.
Oo Abuzer Bey, bu işlerde de iyisiniz ha.
Ne demek abi? Her işte iyi olmaya çalışıyoruz.
Hoş geldin.
Hoş buldum kardeşim. Teşekkür ederim.
Tabii ne demek. Ahmet arkadaşımızın sözünü dinlemek bizim borcumuz.
Gidelim öyleyse. Ahmet her şeyi zaten bana anlattı. Sıkıntı yok. Size güveniyorum.
Tabii ki bize güvenebilirsin. Buyurun gelin. Seni korunaklı bir şekilde mekana götüreceğiz. Beyler siz önden gideceksiniz. Herhangi bir durumda biz arkada kalacağız ve olaydan hemen uzaklaşacağız. Haberiniz olsun. Hadi yola çıkalım. Evet, bu arkadan gitme taktiği sıkıntı olursa işe yarayacaktır. Abuzer sen de dikkat et bu arada. Sağ sinyalimizi verelim. Dikkatli olmalıyız. Oğlum karşı mafya baskına geldi lan. Beyler dikkatli olun. Mahkumu korumamız lazım. Abuzer bizim acilen buradan kaçmamız lazım. Yoldaşlarımızı burada bırakacağız. Yoksa Ahmet'e hesap veremeyiz.
Aynen abi, en iyisi kaçmak.
Sizi de zor durumda bıraktım. Kusura bakmayın.
Hiç sıkıntı yok. Siz Ahmet'in emanetisiniz. Abuzer şu anda bizi yan yoldan götürüyor. Yan kasabadan ilerleyeceğiz. Burada bizi zaten bulamazlar.
Hızlı bir şekilde mekana varacağım abi, merak etmeyin.
Abuzer sana güvenimiz tam. Mekana gidelim. Ahmet'e olayları anlatalım. Büyük bir bela atlattık. Oğlum bir günde mafya mı olur lan? Silahımız bile yok.
Bayağı korktum abi ya. Altımı yapıyordum az kalsın.
Abuzer güldürme beni. O zaman bundan sonra tehlike atlatıldı. Mekana gidip geliyoruz. Evet, sonunda gelebildik. Bayağı tedirgin olduk ama mekana girişimizi yaptık. Ahmet'e söyleyelim bakalım. Durumları açıklayalım. Selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim. Olayların farkındayım. Anlatmana gerek yok. Haberler geldi. Daha fazla adam yolladım oraya. Çatışma demek ki kanlı bitecek.
Biz sağ salim kurtulmayı başardık. Abuzer sağ olsun güzelce arabasını sürdü. Evet, adamını sağ salim getirmeyi başardık.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam kardeşim benim. Hoş gelmişsin.
Hoş buldum ağabey.
O zaman biz gidelim artık. Bu işler bizi bayağı bir yordu.
Size ödül olarak bu işten yaklaşık olarak beş milyon T L veriyorum. Alın, güle güle harcayın. Eğer işlerim olursa sizden yardım isteyeceğim. Haberiniz olsun.
Tamam, sıkıntı yok. Abuzer'le biz elimizden geleni yapmayı deneriz. Allah'a emanetsiniz o zaman. Görüşürüz. Abuzer hadi gidelim oğlum.
Abi çok yoruldum ya. Aşırı yoruldum hatta.
Gidip dinlenebiliriz artık. Sıkıntı yok. Artık rahat bir nefes alabiliriz. Ve videonun da sonuna gelebiliriz. İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Güzel bir videonun daha sonuna geldik. Çıkmadan önce bir beğeni kesinlikle atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.